Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir LoL videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar top lane'de popy oynuyorum. Umarım güzel bir oyun olur. Umarım maçı kazanırız.
Al lan artık kapıyı.
Yanımda da Muhammed Bey var. Hoş geldin Muhammed Bey.
Hoş bulduk da bu Swain niye item almadı?
Kardeş Popy'yi salmayız. Neden biliyor musun? Lan ne Q başladım.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok
Roam gidiyoruz. Neyse.
Ne de bu? Ben de koy başlayayım dert etme.
beklersin.
Oğlum sen Jinx'sin ama.
Olsun başlayabilirim.
Ananı sikeyim.
Oo.
Flash at. Flash at. Oy. Oğlum ne güzel Swain tutturdu lan. Uf. Lan şuraya attı flash.
Ben de.
Abi herkes mi gerizekalı olur?
Lan.
Yordle.
Oyun bitti. Amını sikeyim, oyun bitti.
Pofuduk ve ölümcül.
Oyun bitti. Yardım et.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Soldan. Koruyucu.
Oğlum vay flash atsana. Oy oğlum yalnız Swain'i ya. Tapa TP mi atsam yürüsem ya artık yürüyeyim ya.
Ben de şuna bir tane vurayım senin için.
Oğlum Swain fena durmuyor ya. Yani tutturuyor şimdiye kadar da.
Adam, adam değil.
İnşallah. Muhammed sen AD, evet Muhammed AD oynuyor arkadaşlar.
Evet. Şeytanla anlaşma yapılmıştır kardeşim.
Muhammed bu arada yılların LoL'cüsü.
Evet support'u.
Ben mi? Kahraman mı?
Muhammed en son Diamond Muhammed en son iyi oynadığında arkadaşlar
Abi Swain gel. Bir sezon önceydi. <laughs>
2013 falandı.
Ha, o çok iyi zamanlarım ya. Şimdi iyiyiz.
Lee Sin God olduğu zamanlar.
İyisin kat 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 diyelim. Bu sonraki niye beyaz atmadık?
Bir ara senle Yasuo için savaşıyorduk, hatırlıyor musun?
Geri çekilmek yok.
E ya kafamızı sikeyim. Oğlum Yasuo için savaşırım lan. Şimdi yapsak o bir
Bir de benim bilgisayar o zaman daha hızlı açılıyor diye sürekli ben alıyordum. Normal oyun giriyorduk.
Umarım çizilmemiştir.
O zamanlar yok, o zamanlar Ranked'lı da sıralıydı ya.
o zaman
Ranked'ın sıralı olmadığı zamanlar oldu mu? Bir sezon 1 sezon 2 falan.
sıralarken.
Ya mesela şimdi pick seçiyoruz ya.
He.
Pick seçmediğimiz zamanlar oldu mu?
Bu işe
Yok.
Sezon 1.
%100 varım.
Hep Ranked'da vardı değil mi?
Daha fazlası olmuyor değil mi?
Hı hı.
Yani normal oyunda yok. Baba Dodge Mechanics. Baba ananı sikim yanlış vurdum. Au! Ben yanlış yere, neyse.
Kalkanımla tanış.
Ben neden jungle gibi hissediyorum? Ay bitti. Gitti.
Çatır.
Ya sonraki bananı bacına.
Koruyucu.
Dertli yaşan olay yaşa.
Duvara bir yakın oynasa var ya.
Oo, ne diyor?
Çekiş dediğim büyük olur. Dövüşe devam.
Lan cana bak.
Jungle'ı kim bilir? Biraz.
Bir dakika.
Vurmadan.
Keşke beni engellemeye çalışmaktan vazgeçseler.
Kırar topta.
Gerçi onlar da emir kulu.
Neyse Grey'e verelim ki ya.
Ay senin.
Wave de güzel kaldı.
Kaç. Kaç.
Sıkma canını. Biz önümüze bakalım.
Gayet iyi. TP'sini de attı. TP'yi bu kadar geç attı. İtem beklemiştir. Yo 350 şey aldı. Şu an ben adamdan bayağı öndeyim. Bizim sakat harbi sakat ama. Oğlum nick'e bak ya.
Kahraman beni sevse bari.
<laughs> Sakat engelli. İki spermate abi. Oran basıyorum. Abi sonra bunu ya.
Adam reset alıyor ama o reseti şu an engellemeye çalışmayacağım.
Abi sonraki tekte. Vay kafana sıçayım.
Önce savun sonra vur.
Üf, Swain'ime bak.
Ben de.
Hakikaten W tutturdu.
Çekil önümden!
Lan şunu güzel.
Yardım.
Aa atmamış base güzel.
Evet. Hatta göründüğünden daha da ağır.
Abi ilk ağrı yere alacağım ya.
Arkamdan iş çevirmesinler diye.
Bak şaka yapmıyorum, ilk ağrı yere alacağım. Ben bu adama can falan bastırmam aga.
Kime sorak ha?
Aynen. Ya abi 130 130 basıyor lan daha birle ilk seviye ilk bir için skill'e ya. 130 basmak saygısız. İnsanın biraz edebi adabı olur.
Kafanı kollasan iyi olur. Ha, kalkanımla tanış.
Ya 100 101 100 basıyor bu. Aranır bastı.
Lan oynayışa bak, oynayışa bak, oynayışa bak. Oynayışa bak.
Huyum kurusun. Pes etmeyi hiç beceremem.
Gel abi. Ziyaret gel.
Umarım çizilmemiştir.
Ziyaret senin kafanı şey.
Ulan benim oynayışın lezzetliğini bir görsen var ya.
Abi ben bu ziyaretin olmayan kafasını sikeyim kanka. Başka bir şey demiyorum ya. Tam sakat amına koyayım. Abi adama jungle yarı can.
El arabası olaydı iyiydi.
Diyorum invade atalım. Ulti de var bu malın.
Hı hı. Atmadım.
Adam Ümit falan. Ümit neymiş kanka? O da neymiş? Yeniyor mu?
Soldan. Tamam, itiraf ediyorum. Kayboldum.
Ben öldüm abi. Kim geliyormuş? Gelsin, bir şey olmaz. Ölürüz.
Ulan ya.
Koruyucum.
Ben base atıyorum. Sakat ve engelli. Birbirini tamamlıyorlar abi. Ben şunu bir alayım.
Kafaya dikkat. Yollar yürümekle aşınmaz.
Sırf sonraki için aldım. Başka bir şey için almam. Aatrox bile olsa karşımda almam bak şu itemi. Sakat ne yapıyorsun? Sakat senin olmayan kafanı sikeyim.
Oh, sonra güzel kes.
Senin olmayan kafanı sikeyim. Olmayan kafana sokayım.
Ben
Ya mami.
Kanka ölüşü izlemen lazım. Adam 50 can kala ulti bastı.
hazır.
50 can kala Fizz yanında ulti bastı.
Oha.
Ha?
Evet tutuştur 50, 50 canı var. Fizz yanında ulti bastı.
Ne kadar demasyalı bir tavır.
Yoksa baba bilirsin ben kolay kolay söylemem de hani böyle abi yani. Kör edecek kafamda. 50 can kala tutuşu verilmişken ulti basar mısın?
Yo.
Bize zert gibi öyle.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Oyna. Allah.
Ya!
Gidelim lane'e.
Kanka.
Hadi. Vur bir tane. Aa.
Allah seni. At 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 at.
Hadi lan.
Tertemiz.
Ölürse word orada.
Alır alır. E at.
Yok.
Ama kanka.
Bu kadar zorlanacağım aklıma
Oo deli şey.
Kesti lan.
gelmemişti.
Helal olsun deli şey.
Umarım çizilmemiştir. Çekiç!
O neymiş ya? Adam bir göbek attı, yercan yedim.
Ha!
Flash'ta yok tek göbeğe doşluyor.
Ha!
3 asistimiz var. Güzel. Tamam. Altı olsam gelmez mi ya?
Ben de. Geri dur! Bu ne acele?
Kırarım oğlum ben ortada.
Ölüşe bak.
Beni itmeye çalışıyorlar ama ağırlık merkezim yere yakın olduğundan işleri zor.
Abi sonra benden önce altı oldu. Böyle rezalet olmaz.
Umarım çizilmemiştir.
Çok fazla minyon var.
Dövüşe devam. Kalkanımla tanış.
Evimi bana anlamayın.
Ananı abi ultisi geldi ya.
Ananı sikeyim.
Lan kes. Kes onu.
İşte yerden SS attım abi. Atmış bir tane. Pizza ulti. Sıra ulti. Sonra ulti. Pizza ulti. Bu ne ya? Gazi Suriye kampına döndü anasını satayım. Bu ne?
Tapı tutsa iyi.
Vur. Her türlü oldu öyle.
Çekicin yanına çok yakıştı.
Sen var ya orospu çocuğu Zert. Bu Zert tam orospu çocuğu, başka bir şey demiyorum. Tık.
Niye?
Adam Swain önce kili ultiyle çaldı.
Vallahi.
Aynen. Abi şu item aldım diye sırf geri düştüm ya.
Bıraksan şuracık.
Sırf sonraki can basmasını
Oo.
Kafaya dikkat.
O nasıl bir oynayış dermişçesine bir oynayış sayın seyirciler.
Ben de. Dur. Dur bakalım. Bugün olmaz.
Xerath'ın SS yok. Tapı tutsa bari tapa gidip diyeceğim de yok.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Orayı alırdık ya Fizz gelmesi bu arada.
Ananı
Vay geldi.
Sen de kahraman gibi yan yok.
ananı sikeyim, bu krasar ne ya? Flash hatta. Abi bay.
Umarım çizilmemiştir. Çekiç!
Bu arada.
Koruyucum.
Ulan adamlar kule altına kaçıyor dedik.
Hı hı.
Adamlar da dövüşecek.
Güzel. Ota TP mi?
Abi Ghost giren kafamız.
Niye? Heal mı girmeliydi?
Umarım çizilmemiştir.
Alev ananı seveyim seni.
Burada kahraman gören oldu mu?
Hadi kanka oraya TP atacaktım da vazgeçti. Kes. Ne olur Soraka'yı kes. Şey Draven da orada. Aa,
Ama Draven'ı bana bacını sikim.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar
Hasar yok ki 30-30 vuruyorum amına. Sonraki 30 vuran Jinx mi olurmuş lan?
koruyucum.
aa yapma.
Kimin sen? Seni gece seni.
Buralarda kahramandan geçilmiyor. Ben de.
Gayet iyi. Tap aldık.
Abi bir ghost girmedik de ağzımıza sıçtı. Sıçmadık kusura Ya bir bitkinlik girseydim ya şifa.
Ghost girdin diye mi?
Soldan.
İlk kulemi evet. Oğlum Draven ne yapıyor lan?
Vurur abi adamı seviyor.
Koruyucum. Kafaya dikkat.
Ben Draven'a özel itemler mi alsam?
İstersen bir orada mı?
Bir dakika. Ne alacaktım ben?
Helal kanka. Bota vurabildiğin kadar vur ya. Ben Soraka'yı kessek aslında Draven'da otomatik olarak öldürürüz.
Soraka'yı kesemiyoruz ki. Adam yani Draven'ın bir balta atıyor tak tak tak. 300 500 300 500 diyor anasını satayım.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Yer mi 300 yemez 1500 diyor adam anasını satayım. Bir koyuyor tam koyuyor. Benim kritik anca o kadar vuruyor.
Umarım çizilmemiştir.
Bak Swain'den şey Zert'ten ses yok.
Vallahi.
Buldum.
Vallahi iki tane.
Artık 2 değil 3 at kuyruğu yapacağım.
Ulti basacak biliyorum.
Rift'e başla abi.
Ben o kuleye gitmem.
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Yık kuleyi.
Hayatta bırakmam. Kalkanımla tanış.
Vallahi umurumda değil. Yıksınlar abi o kuleyi. <laughs> O kuleye gidersem kill vereceğim. Yeni kill aldım bir de para ederim.
Ah be, ultine başlayacağım Soraka ya.
Ben de.
Ah! Oyun. Güzel, flash'ını aldık.
Bugün olmaz.
Öyle. Ya şu ultiyle bir tutturabilseniz artık.
Abi benim... Vay kes onu. Güzel.
Dövüşelim
Ya sonraki gibi ananı bacını sikeyim senin ya. Bir insan ağır yaralı adama 300 can basar mı?
Lan açsana Rift'i. Abi oyun bitiyor. Zaten orayı tutamayacağım ya. Bari tarih patlatayım da tapı açalım.
Umarım çizilmemiştir.
İyi tamam koyardım. Ağır yaralı adama 300 can bastı lan adam. Ağır yaralı.
Yüreğim ağır yaralı.
Bir de ağır yaralı söz kaç basacak ben merak ediyorum.
Hadi bakalım. Kahramanı aramaya devam.
Neyse o kuleyi de. Abi ya hasar gram yok. Bir daha da bu ağır yara item almıyor.
Muhammed, Muhammed, o ne Muhammed?
Bir boka yaramıyor.
<laughs>
Kanka vuramıyorum lan, kill çıkmıyor. Ben bir daha bildiğim şeye ulaşacağım abi. İlk item şu itemi alıyorsun, sonra ayakkabı alıyorsun. Bitti.
Demirden korksak çekiç taşımazdık.
Kafama sıçayım. Ağır yere aldım adam can basamasın diye adam hala can basıyor.
Giriyorum ona.
Çatır! Aa!
Sen şaka gibi hasarın var lan senin.
Ağır yere var.
Kalkanımla tanış.
Neyse kanka.
Koruyucum.
Lan öldüm ya. Benim oynayışa bak ya. Abi çıkın çıkın. Soraka'nın da flash yok. Öldünüz.
O ne? Sivaymış. Ben oradan giderim abi.
Ben kötü oynadım da zaten takım çok kötü ya. Ya.
Adamı yüz yüz vuramazsın.
<laughs> Sen VD Carry'si oynuyorsun değil mi?
Görünüyor musun sana diye. ADC'si oynuyorsun kanka şu anda. Dur dur.
TP atacağım.
Mana yok ki. Mana yok ki. Mana yoksa B'ye deneyeceğim de.
TP atacağım. TP atacağım.
Mana hiç yok.
Lan ölme ölme.
Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum.
Arkadan giriyorum. Arkadan giriyorum Soraka'ya.
Kımılda!
Tam Soraka'yı kestim. Hadi.
Dırın flash yok. Dırın flash yok.
Tamam ben şunu keseyim, Dre'ye de geleceğim.
Arındırı yok.
Tam Dre'ye giriyorum.
Kes abi araya. Hiç ne flash ne arındır.
Siz
Hiçbir şey yok.
O kadar.
ölmeyin, siz ölmeyin.
Bir dahakine sen yenersin.
Umarım.
At E'yi. Yat aşağı. Oh be, enayi flash'ı. Benim için flash attı kanka. Ben buna enayi flash derim.
Soraka'yı kesince o oyunu öldürebiliyorum. Drake'i alırlar herhalde. Yardıma gerek yok diye gitmedim mi?
Alır ya, açamaz.
Ya sana yok bu farmlar, kusura bakma reis.
Ben de.
Benim çivili de bitmek üzere. Onu çaldırmayalım, aman aman aman. Bir yerden bir şey gelir çalınır.
Tamam ya.
Botu da açacağım. Hah güzel.
Ya.
Ejderi aldık, ödül de aldık.
Vura vura ilerle.
Ulan parma 5 vuran Jinx mi olurmuş ya?
Evet.
O kadar düşünüyorum ki farmı kesemiyorum lan. Farmı seviyesi ben.
Ulan Mami, ulan Mami.
Koruyucum.
Yok fena.
Dikkat!
Bir daha da ilkten bunu almam ama. Sonra kadar sanmam. Bir boka yaradığını görmüyorum. Ha 300 basmış ha 250 basmış. Çok bir farkı yokmuş benim için.
Lan.
Onu öğrendim. Öldü öldü.
<laughs>
O öldü abi. Onu hocamla pasiften saçma
Tapı ananı sikeyim.
Tutarız herhalde.
Tapı kim tutacak?
Tutarım herhalde ya.
Sen midi tut midi.
Yedi mi tutayım? Pek daha zor ama.
Yani midi tutmayacaksın zaten. Gideceğim farmları alacaksın.
Oh, şu senin benim yüzünden düştü abi.
Tipim olsa seviyeni atardım ya. Neyse.
Ölür mü?
Leşi vermek de.
Ölmez.
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Uzak görüş al, uzak görüş.
Ben daha yeni 9 oldum.
Oha! 14 level oldum oğlum ben.
Yani 9'un ya 9'un %80'i diyelim.
Gel bari şuna vur gel.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin.
O red'i sen al yavrum.
Al al.
Benden daha hayırlı. Benden daha hayırlı. Ben red'i alırsam rakibe
Umarım çizilmemiştir.
Ben önde tamam alayım gel.
gider.
Allah'ım ya Rabbim gir red alıyor.
<laughs> Boşa gitmesin kanka. Rakibe gitmesindense sana gitmesi daha iyidir.
Sizi gidi sinsiler. Bana kül yutturamazsınız.
O pis pis pis.
Bir dakika dur.
Arkadan.
Ha.
O gel.
Ya kanka belli etme ya.
Helal.
Aha keseceğiz onu. Kes onu. Sik onu, siktik onu. Şey geliyor bir dakika. Flash'ı yok.
Araya bas.
Kes onu. Siktik onu. Ben Soraka'ya flash attım. Yarrak gibi oynamadım. Yardım et. Yardım et.
Geliyorum.
Tanklıyorum.
Geliyorum.
Bu kestim bunu. Vur Mami. Vur. 10 vuruyorsun ama vur.
Yaklaşık vuracağım.
Muhammed vur. Amına koyayım ya. Ananı siktim senin çocuk.
Menzil dedim. Anasını kral ultisi geldi.
Ben de.
Ya kesersin koçum.
Oğlum ne ayıp. Nasıl keseyim?
Tek koydum koyu bastım. Vurdu sakinliği öldü.
<laughs> Muhammed senin oyun sonu hasarını öyle merak ediyorum ki kanka.
Kanka sana bir şey mi? O şu an 10K yok.
Var ya.
Bak iddialıyım 10K yok.
<laughs>
Vuramadan ölüyorum.
Kanka bana güzel.
Bak şurada 500 kanka. Şurada 500 vurdum hasar 500 bu kadar. Bir ulti tuttum. Bir tane sakin kanka bu kadar.
Çizilmemiştir.
Ya ben boşu boşuna hiç
Oğlum bu int mi lan bu Neş?
alırsın be sanki.
Oğlum 8K aa, sıçtık.
Ya
Çıksak mı acaba?
çık çık. Mesela mesela.
Bari bunu keselim. Essela. Ananı sikeyim. Lan öl.
Oo. Oo sonra kadar geldi. Vur.
Ben kaçar kanka. Neş resetlen resetlen. Adamsın Neş. Ben kaçar kanka. Allah'a emanet. Aa, salın beni.
Kaç şaka.
Aman aman aman.
Aramaya devam.
Sal sal sal. Ben kaçar.
Düşmancıklar.
Allah hala almamış uzun görüş ya. La bari o işe yara diyorum. Onu da almamış.
Ne yapayım tamam. Düşmancıklara bakayım da.
Kanka Neşe falan var da şey atarsın adamlar böyle bir pozisyon falan lazım olur.
Bir dakika. Ne alacaktım ben?
Ebedi masa.
Ebediyim. Oo Muhammed item almışsın lan.
Ayıpsın kardeşim. Şu item bir daha da başlangıç yapmayacağım.
Çizilmemiştir.
Bok gibi item. Ayıp.
Kanka Soraka'yı kesmek lazım ya.
Soraka'ya ulaşmak lazım. Ulan şu an Soraka benden daha işlevseldir amına koyayım. O kadar da iddialıyım.
Tabii oğlum.
Can basması bile işlevseldir. O kadar diyorum.
Kanka dikkat et bak. Ben şuradaki vardı kıracağım.
Ghost var ya. Ghost yok.
Kahraman mı? Yok canım.
Flash'ım da var gerçi.
<laughs> Daha neler? Koruyucum.
Ejder çıkacak. Şu kuleyi alabilir miyiz? Yok. Bu sana atladı.
Aa ulti açacak.
Ben duvara vurdum bunu. Senin ben oynadığın oyunu sikeyim.
Arkada da Gragas geldi. Gra ulti attı. Gra attı. Gra ultisi yok. Bence boşuna ulti attı.
Ya abi ya. Vallahi ya. Of. Yapacağını işte. Sikeyim challenge. Ya Mami oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Tanış.
Vallahi.
İyi neyse sonraki kesin. Ben ultiyle ejder alırım.
Of. Füze ultisini yedikten sonra flash attın değil mi?
Ne? Vallahi kanka.
Füze ultisi değil mi?
Her yere atacak.
Değil mi? Bak değil mi? Değil mi?
Evet. Evet.
Biliyorum abi biliyorum.
Evet.
Biliyorum abi.
Belki zaten burada olmam. Ziyareti kaç saniye var?
Gidin onu eşe engelleyin lan sonra kadar TP'm var. Gidin engelleyin. Size oynayın oyna oyna Neşe oyna Neşe.
Oluyor.
Ha TP geldi ya. Bak Xerath ulti ay ultisi yok ki. Oynayın abi ya benim TP'm var. 10 saniye oyalarsınız. Ananı sikeyim Mami yok artık ya.
Ananı.
Ya yok artık ya. Ya yok artık Mami yok artık yanka.
Adam.
Yok artık amına.
Gusül lazım bana
Çık çık çık. Ejdere git ejdere git ejdere git.
bana gusül lazım Umut. Bana gusül lazım kanka.
Ejdere git ejdere git.
Ben tamam, gidiyorum gidiyorum.
Senin yok artık kanka yok artık bak. Bak bu hani öndekileri falan siktir et yok artık.
Olayı gördün mü?
Bak yok artık.
Kanka, kanka gusül lazım bak. O %100 gusülsüzlüktür ana alameti. Başka açıklaması yok. Adamın atacağı yere şey yaptım, silme geçti. Gördün mü o sahneyi?
Seni ezmem gerekiyor.
Allah ben ne gördüm daha demin.
Kanka orada cenabetlik master gördüm. Başka.
Lan lan. Ben bunda mal da bana ulti atıyor. En atılmayacak adama. Hadi Soraka'ya.
Adamsın.
Abi bunu
Bu işe %100 varım.
Yavaş neyse.
Daha fazla.
Aa bir dakika, Draven'ın bir şey oluyor mu?
her yere veriyorum sadece.
Ananı sikeyim. Oğlum şu kuleyi alalım mı? Aha. Adamsın. Yardım. Patla artık. Neş alabilir miyiz lan? Neş Neş.
Neyse.
Flash'ı da yok.
Bunlar da olacak abi. E yok.
Ben tanklıyorum. Vurun. O salağa da. Mami vur.
Her yere bastım.
Hızlandın. Adam. Adamın. Muhammed taşıyor sayın seyirciler. Muhammed kanka.
Subhanallah oyuna döndüm ama. <laughs> Şu item kutsaldır kanka. Ben hala diyorum. Bu item kutsaldır. Jinx'e bu item alın abi.
Fizz geliyor, Soraka geliyor. Oğlum yine öleceğiz ya. Yarrak gibi yine Neş başladık. Herkes 10 can. Ben Fizz'i engellemeye çalışacağım. Siktir git Fizz. Devam devam devam. Devam, zaman kazandık. Gördün mü Fizz'i?
Ben de.
Alıp kaçak ya. Ultiye dikkat et Fizz ultisine. Sen öl sen öl.
Evet bana geldi.
Siktir et. Sen önemli değilsin. Bunu da kestim.
Kesin abi bize.
Ya gel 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 gel.
Sonraki de çıktım. Bunu abi.
Bırakın.
Sonra.
Olan. Ha ultisi var. <laughs> Soraka. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
Beni engellemeye çalışmaktan vazgeçseler. Gerçi onlar da emin.
Oğlum manam yok. Bir şey atam. Oğlum yalnız Mami.
Hı.
İyi, iyi oyun ha. Çok garip bir oyun oluyor.
Garip garip harbi girdi. Arkadaşlar seve seve redlerinizi üstüme
Kalkan atmak, kalkan tutmak için.
<laughs> Kanka red'i alıyor mu? Gel, bende red var.
ay, ben mi alayım?
Ha gerçi sen ölüyorsun. Red. Oğlum yalnız var ya.
Ulan ya. Ama kişi attım.
Ben tapa çıkıyorum. TP'm var 90 saniye gerçi.
Sivere mi salsaydım lan acaba?
Oyuncum.
Tapa. Oğlum 17 level oldum lan.
Adam oynuyordu, ben onu söyleyeceğim ama.
Oha. Yalnız kanka ben herkesten fazlayım. Baksana karşı Aatrox 13 level. Kanka orada Draven'ı falan görürsek ben buradan arkasına şey yapacağım.
Kahraman beni sevse bari.
Ha gördük. Gör gör gör. Soraka'yı.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sonraki bir kes. Flash'ı da yok. Tertemiz.
Draven nerede? Soraka'da bir Draven bir hiçtir benim için.
Öl. Hı? Tam öyle. Geliyoruz abi.
Beni yıkmaya çalışıyorlar ama ağırlık merkezim yere yakın olduğundan işleri zor.
Ya Gra sen bana hiçbir şey yapamazsın Gra.
Umarım çizilmemiş.
Hadi bitirelim kanka.
Oo.
Senin göbeğini seveyim. Abi gelin ben.
Hehe.
Yeter lan. Fizz ultisi.
Lan Fizz.
Aradığım kahraman bu da değilmiş.
Fizz reis, orada ben varım.
Ulan bak gene Fizz ultisi bana patladı. <laughs> Bu Allah'tan sey farkı yok. Fazlaydı da bize şökürüm. Gene Fizz ultisini ben yedim ya. Ulan yaptığım şeyi kabul ediyorum ha bu arada. Fark.
KTB buraya patlatıyorum kanka. Aynen.
Hiç itiraz etmeden yedim.
Ananı sikeyim. Aa! Kesin şunu.
Aman diyeyim, tut tut tut.
Bitir. Bitir. Heh. Woohoo.
Of giderek sonra kadar fazla vurmuşumdur ya, inanıyorum.
Arkadaşlar, oh.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Abi Jinx. Kanka bak iddialıyım. 9K. Ya da 11K emin değilim.
Olabilir. Dur.
Üstü ise iyi oynamışımdır abi. Ben bu oyuncuda 9K'dan fazla vurduysam helal olsun. Yeah, Jinx 5 seviye oldu. Bakayım kaç K vurdum lan. 14.5K. 14.800. Hayret lan. Tahminimden çok vurmuşum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.